Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çatal ile kendi tasarladığım ve ilk defa göreceğiniz bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz zaman ve bildirimleri açtığınız zaman ben video yükledikçe size telefonunuza bildirim gelecek. Ve videoları ilk izleyenlerden olacaksınız inşallah. Ayrıca yaptığım modelleri yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Ve eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen Bismillah diyorum ve modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şu şekilde yazmamı çevirdim ben. Ve bu şekilde çayırını, zürafasını ve yapacağım motifi oturtacağım yapraklarını hazırladım. Bunun nasıl yapıldığını daha önceki videolarımda göstermiştim. Kanalımda diğer videolardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen çatal ile güzel motifimizin nasıl yapıldığını size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın, çatalımızın şöyle büyük bir yemek çatalı arkadaşlar. Küçük tatlı çatallarından değil, büyük olanlardan yani. Şimdi arkadaşlar bakın, şuradan koyuyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar bakın, buraya ipimi şu şekilde, şöyle kamerayı da netleyeyim. Bakın ipimi bu şekilde burada sıkıştırdım elimle. Sonra 1, 2, 3, dördüncüye geldim. Şurada tutuyorum. İkisini birden tuttum burada arkadaşlar. Ve ipimi bakın şu aradan, kamerayı yakınlaştırayım. İpimi bu aradan arkaya geçirdim, çatalın arkasına. Sonra iğnemi buradan arkaya aldım ve iki kere doladım. Ve sıkıca bir düğüm yapıyorum. Ve bu noktada şuradaki fazla olan ipimi alıyorum arkadaşlar.
Sonra bakın iğnemi şuraya aldım. Buradan şurayı düzeltelim. Tekrar baştan göstereyim. İğnemi şimdi çatalımızın ikinci boşluğuna yerleştirdim. İğnemin arkasındaki ipi alıyorum. 1, 2. 2 kere doluyorum arkadaşlar. Ve şöyle düğüm yaptım. Sonra üçüncü boşluktan iğnemi arkaya geçirdim. Bakın düğüm işlemini arka tarafta yapıyorum. Birinci aşamamız bu şekilde. Sonra arkadaşlar bakın ipimi şuradakini tutuyorum. Hemen yanından tekrar dolamaya başlıyorum. 1, 2, 3 ve dördüncüye geldim. Tekrar şuradan açıldı bir tane. Hemen onu tekrar sarıyorum. Ve şu şekilde iğnemi tekrar arkadan geçirdim. 1, 2. Bakın tutarak ikinciyi yaptım şimdi. Şöyle biraz elimizle şöyle yapalım. İplerin hepsi aynı yerde dursun. Evet. Şimdi az önce olduğu gibi ikinci delikten geçirdim. Bunları yaparken hiç ip kesmiyoruz arkadaşlar. Tekrar üçüncüden geçirdim. Ve tekrar devam ediyorum yanına. 1, 2, 3 ve dördüncüye geldim, tuttum. Şöyle ipimin arkasındaki ipi ayarlayayım. Evet. Tekrar arkadaşlar buradan 1, 2 tutuyorum ve düğüm yapıyorum. Sonraki boşluğa geldim. Bakın bu şekilde ve şimdi tekrar bu şekilde düğüm yaptım. Şimdi devam edelim arkadaşlar, bakın. Şimdi arkadaşlar çatalımdan çıkaracağım. Dikkatli bir şekilde çıkaracağım şimdi.
Bakın şu şekilde hepsini parmağımla kontrollü bir şekilde tutarak eşit bir şekilde çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle hepsini yan yana tutalım. Şimdi bu noktada iğnemi şu en baştakine hepsinin içinden geçirecek şekilde iğnemi alıyorum arkadaşlar. Ve bu en başa yürüttüm iğnemi. Sadece ipi çektim oraya arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı şekilde batırdım iğnemi ve bu şekilde çift düğüm atıyorum. Ve bu şekilde 3 tane parça elde ettik arkadaşlar. Şimdi de bu şekilde bırakacağım. Sarı renk ipimle bunun dörtlüsünü yapacağım arkadaşlar. Hemen sarı renk ipimi alıyorum. Hemen ipimi takıyorum. Şimdi arkadaşlar dörtlü yapacağım için biraz daha şöyle aşağıdan başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 yaptıktan sonra tutuyorum bakın gene en başta. İpimi şuraya geçirdim arkaya. Ve düğümledim arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Hep çift düğüm atıyorum bakın. Çift düğüm. Tekrar sarıyorum hemen yanından. 2, 3 ve dördüncüye gelince tutuyorum. İğnemi arkaya geçiriyorum. Ve bu aradan çift düğüm atıyorum.
Arkadaşlar şimdi video çok fazla uzamasın. Az önce gösterdiğim aşamaları takip ederek bunun dörtlüsünü yapacağım. Ben bunu tamamlayayım. Sonra ikisini birbirine ekleyeceğiz. O şekilde devam edelim birlikte. Ben bunu tamamlayayım, önce geliyorum. Arkadaşlar bakın, gene söylediğim gibi aynı işlemleri tekrar ederek 4 tane yaptım. Tekrar makasımdan, pardon, çatalımdan bunu dikkatli bir şekilde çıkaracağım. Bunu çıkardıktan sonra arkadaşlar bakın şöyle tutuyorum elimde. İğnemi takayım o. Evet arkadaşlar, iğneme ipimi tekrar taktıktan sonra devam ediyorum. Bu en baştan tutuyoruz. Hepsini bakın bütün boşlukların içinden geçirerek ipimi en başa yürütüyorum. Sonra da tutup düğüm yapıyorum bunu arkadaşlar. Az önce anlattığım gibi. Şimdi de bunların birleştirme aşamasını göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bakın, şu arkadaki ipi kesmemiştik ya. İkisinin de ipini bırakmıştım. Şimdi bunları şu şekilde üst üste gelecek şekilde 4 sarı, 3 de kiremit rengi olacak şekilde şöyle bakın, kameramı biraz daha kaldırayım. Bu şekilde tutarak birbirine düğümleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Çift düğüm atıp birbirlerine sabitliyorum bunları. Tekrar bir düğüm daha atalım. Şimdi sarının ipini kesebilirim bu noktada. Şu şekilde motif olarak kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bunu yazmaya nasıl oturtulduğuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir şey hazırlamıştım. Bakın yapraklarını. Şimdi bunu şuradaki sarı ipi alayım. Bunu şöyle elimle düzelte düzelte İlk önce şöyle aşağıya doğru koyalım. Sonra bu aradaki yer bırakmıştık. Oradan çift düğüm atıp oturtuyorum modeli. Bir tane daha düğüm yapalım. İpimi keseyim şimdi. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti. Değişik, farklı bir model. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Eğer modelimi beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.